Ve ilk düdük çaldı, iki takıma da başarılar. Caner topu kaptırdı. Şimdi bir kontratak şansı. Gol pozisyonu, kaleci Mert. Caner Webo'ya. Offside yok. Webo savunmanın arkasına sarktı. Webo gole gidiyor. Webo vurdu. Son anda bir müdahale geldi. Ceza sahasında 5-6 Fenerbahçeli oyuncu. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafalardan seken top. Bir kafa kale sahası. Karambol Egemen orada. Savunma tehlikeyi uzaklaştırma uğraşı. Hasan Ali bugün sahada. Şimdi Selçuk'a doğru bir pas. Sağda Mehmet Topuz. Selçuk uzaklardan vurdu, yandan dışarı. Uygar. Ortası kale sahasına. Savunma kafayı vurdu. Bruno Alves. Bir kafa ve gol! Fenerbahçe genç Caner'in golüyle 1-0 öne geçiyor.
Tabii ki. Yani böyle bir maça gol attı.
İşte golün oluşumu bir kez daha izleyelim. Savunma tehlikeyi uzaklaştıramıyor. Bruno Alves. Bana Mehmet Eren hareketlendi. Turgut Doğan kendisi vuracak. Şut ve gol!
Müthiş gol.
Turgut Doğan Şahin skora dengeyi getiriyor.
Tarz gollerine şahit olmuştuk ama hakikaten topu içeriye çekmesi ve yaptığı plase müthiş.
Mehmet Topuz sıyrıldı rakibinden. Mehmet Topuz pasını da verdi. Bir vuruş, kaleci Deniz. Bomba vurdu kafayı. Muhammed bir kez daha topa yükseklik kazandırdı. Offside yok. Bir vuruş dışarı. Marko Simic kademede döndü kalecisine. Deniz. Aynı anda ilk yarının son düdüğü. İkinci yarı için ilk düdük Fenerbahçe başladı. Bu tarafta bir boşluk. Hasan Ali o bölgeye hareketlendi. Hasan Ali yerden Mehmet Topuz gol pozisyonu. Mehmet çok kötü vurdu. Uygar sağ tarafında Savaş var. Şimdi ona doğru gönderdi. Savaş yaptı ortasını, kale sahası. Ters bir kafa, korner. Caner'den sekti top. Orada uzaklardan bir vuruş denedi Ramazan ama iyi bir vuruş çıkartamadı genç. Caner yeniden bir ses var. Vuruşu yandan dışarı gidiyor. Bruno Alves'den Hasan Ali'ye doğru. Kontrol iyi değil. Musa Sow o bölgeye girdi. Musa Sow. Musa Sow vurdu. Savunmadan seken top.
Özellikle gençlerin.
Uzaklardan bir vuruş. Kaleci Mert'in üzerine. Sen 9. dakika.
İyi orta.
Orta geldi kale sahasına.
İyi orta.
Gol pozisyonu ve gol! Kayserispor öne geçiyor değerli futbol severler.